Evet arkadaşlar, aracımızda ne vardı? Burada aracımızda ESP lambası yanıyor. Bobin değiştiriyorlar, olmuyor. Aracımız Sakarya'dan geldi arkadaşlar. Aracımızı bir sökelim. Nedir durumu? ESP lambası yanıyor. Motor nasıl bir titremesi var? Araçta sibop değişimi yapacağız arkadaşlar. Öbür aracımızda gördüğün şeklinde motorumuzu söktük. Videoları yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım aracımızda neler var? Motor nasıl titriyor? Arızalanması ne yanıyor? Bir bakalım. Aracımızı tespit ettik. Aracımızı tespit ettikten sonra baktık ki bu arabada titremeye bakın arkadaşlar. Bir tane su koydum. Aracımız şu an titriyor. Tamam, motoru daha rahat görün diye çarptım. Bakın görün. Bakın su nasıl titriyor. Araç dengesiz çalışıyor. Bu arabaya buji bobin takmışlar. Düzelmemiş. Bir de arabanın içerideki arızalanmasına bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu şekilde aracımız yanıyor. Arızalanması şu an stop ettim. Aracın kilometresini de göstereyim size. Işıklar sönsün. Evet, söndü. Aracımız 63.000 kilometrede. Sıfırdan beri aracımız hafif gaz verelim arkadaşlar. Lastik basınç arızası da var. Bakın şimdi rolantiye düşsün araç. Stop etti bakın. Evet. Araba stop etti. Elim burada arkadaşlar. Bakın gaz veriyor. Bak şimdi stop edecek. Bakın şu an yine teklemeye başladı. ESP lambası yandı. Gördüğünüz şeklinde arkadaşlar. Aracımızın sibobunu bir sökelim. Bir neler varmış ona bir bakalım. Ne çıkacak karşımıza. Sizlere daha detaylı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sakindi biraz dedim anlatayım sizlere neler değişiyor. Sibop değişiminde neler, hangi parçaları kullanıyoruz. Araç 60 binde olduğu için orijinal triger seti. Arkadaşlar Peugeot ile anlaşmalı olduğu için bu şekilde artık böyle geliyor. Görüyorsunuz orijinal GM bilyası, gergisi orijinal. Bu sette triger setimiz değişecek. Biz takım jant olarak Elling kullanıyoruz. Bunların sahteleri var. Dikkat edin arkadaşlar. Elling marka kullanıyoruz. Silindir kapağı da aynı GM ile aynı, hemen hemen aynı kalitede. Eksantrik keçelerimiz var burada. Burada tetiği veya da sübsanı tercih ediyoruz ama tetik daha uyumlu veya da ucunda ayar yaparken daha dikkatli bir ayar yapıyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde tetik markamızı kullanıyoruz.
2 adet, 3 adet balata spreyimizi almış abimiz. Burada motor yağı, burada Motul marka kullanıyoruz arkadaşlar. Yağ filtremiz, Fitron hava filtresi, Fitron polen filtremiz. Aracımıza bunları montaj yapıyoruz. Bunları neler yapacağız? Aracımızı sökelim. Bakalım motorda ne durumda çıkacak. Ondan sonra rektefeye gideriz. Bir söküm işlemlerine başlayalım arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızı söktük. Tabi burada bir tek başıma olduğum için aracımızın vanoslarını ayırdık arkadaşlar. Şimdi sibob'u nasıl tespit ediliyor? Size kısaca buradan emme manifoldu buradan alıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Manifoldu söküyorsunuz. Manifoldun zaten bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi aracımızın tekleme ve şeyli vibrasyonunu gördünüz. Buradan sizlere sibopları göstereyim. Birinci göz açık arkadaşlar. İkinci göze bakın bu şekilde. Buradan kamerayla ucundaki şeylere bakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada hiçbir şey yok. Üçüncü gözde. Bakın o tarafta buradan görünebiliyor. Üçüncü gözde bir sıkıntı var. Buradaki de evet bu şekilde. Aracımızın bir silindir kapağını alalım arkadaşlar. Bir bakalım nedir durumu. Kapağın üzerinde sibop'a bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere anlattım sibop nasıl sökülür, hangi malzemeler kullanılır. Bu araçta tespit ettiğimizde manifoldu söktüğümüzde üçüncü gözdeki sibopların ayarında erime olduğunu gördük kafasında. Şimdi şunu söyleyeceğim, sibop ayarı var mı? Yok arkadaşlar. Bunları bu kırık siboplara kesinlikle sibop ayarı olmaz arkadaşlar. Çünkü bunun sökülmesi gerekiyor. Rektefiye gitmesi lazım. İkinci parti videoda çekeceğim zaten nasıl bu siboplar nasıl olmuş, neler olmuş. Buna göre arkadaşlar bu videoları sizler için çekiyorum. Tabii ki işlerin yoğunluğu var. Şöyle bir gösterebilirsen etrafı. Motorumuz var burada. Evet, gördüğün şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi abicim burada arızamızı tespitini doğru yaptık. Hocamız bizi bir aydır arıyor. Hüseyin Usta, Hüseyin Usta. Araba Adapazarı'ndan geldi. LPG ayarını çok güzel yaptın arkadaşlar. Bunu ne kadar düzgün yaparsanız yapın. Enjektör ayarınız bozuk olursa mutlaka ya AFR ayarı yaptın ya da güzel bir başka bir yerde LPG'ci ustamıza götürün, ayarını yaptırın. Bakalım ne olmuş arkadaşlar. Şimdi burada burayı göster abim. Bak şu gözü görüyor musun? Arkadaşlar söylediğim şekilde LPG şuradan gaz ayarını, şu enjektörleri mutlaka bakımını yaptırın. Şimdi bu aracımızda söylediğim şekilde Evet arkadaşlar, gördüğünüz şeklinde üçüncü gözümüzde bu şekilde pistonumuzun, sibobumuzun üstündeki yer erimiş arkadaşlar. Gördüğünüz yere bayağı bir şu tırnağımın ucunun şurada görün. Sibobumuz bu şekilde yanık şeklinde arkadaşlar. Bu gözlerde yavaş yavaş başlamış. Yani mutlaka bu araç sibop değiştikten sonra bunun bu şekilde ayarını mutlaka yaptırın. Şimdi bunu ben söktüm sizlere daha detaylı göstermek için. Burada bakın birinci gözümüz bura. Burada daha yeni yeni başlamış. Araba ateşleme bobini ve buji değiştirmişler. Hala düzelmemiş. Ondan sonra bobin değiştiriyorlar. Yine devam ediyor. Abiye getir bakarız dedik hocamıza. Şimdi üçüncü gözde bakın arkadaşlar. Erimiş resmen. Burayı yok etmiş. Yani tabii ki LPG ayarı bozuk olursa bundan yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde kuru yanmaları görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız. Bunun güzelce temizliğini yapacağız. Rektefiye gideceğiz. İkinci parti videoda yayınlayacağım arkadaşlar. Toplanış şekli nasıl olur? Kapak değeri nasıl sıkılır? Bunların hepsini sizlere anlatacağım. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Destekleriniz için hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen.